Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün Skyblock oynuyoruz ama çok değişik Skyblock arkadaşlar. Oyun G C'ye devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Bugün çok değişik Skyblock dedim çünkü oyun çok değişik. Bakın oyun değişti arkadaşlar, güncelleme geldi. Burada ne diyor, bir şeyler diyor. Görev yapma şeyleri gelmiş arkadaşlar. Op kasası diyor. Burada ne diyor? Arkadaşlar oyundan attı ama geldim ben yine. Burada güncelleme notlar diyor. En çok arkadaşlar şunu üzüldüm. Parası yüz k para üstü olanların parası yüz bin olarak sıfırlanmış. Sonra botlar değişmiş. Netherite set gelmiş. Ee, ne gelmiş? Sonra pazar değişmiş. Satış menüsü diyor. Kelle sistem diyor arkadaşlar. P V P yaptığınızda öldürdüğünüz kişinin şeye geliyor, kafası geliyor. Sonra kasa sistemi gelmiş arkadaşlar. Uçuş belgesi diyor. Artık herkes uçabilecek. Sadece ben uçuyordum. Ne diyor sonra? X P diyor. yedi yüz yetmiş yedi slot diyor. kırk tane görev diyor. Rütbe sistemi diyor. Spawner gelmiş arkadaşlar. Spawner alacağız bugün. Bir de hologramlar diyor. Şimdi başka neler varmış burada? Görev diyor, görev. Yeni başta meraklı madenci çiftçi, bunları yapmayız arkadaşlar. Burada birisi var. Tamam arkadaşlar, çiti kapattım da. Şimdi o burada kasalar varmış. Kasaların şekli değişmiş arkadaşlar. Bugün kasa açabilirim ama isimler değişmediyse tabi, değiştiyse açamam bir daha. Başka neler varmış? Burada aşağıda yeni harita var. Buralarda ne var bilmiyorum. Parkur var galiba. G G yazıyor burada. Bu ne? Seviye diyor. Hızlı ol diyor. Ne gerek? Hayır, bana ne? X P satıyorlarmış ha, güzelmiş o. Bu neymiş? Slot game diyor. Jeton satın al, slot oyna. Hiç jetonun yok diyor. Fakiriz arkadaşlar. Her şeyimiz sıfırlandı. Paramız sıfırlandı. Her şeyimiz değil de. Adamız da sıfırlanırsa çok kötü olacak. O yüzden sıfırlanmasın. Burada mantar ev yapmışlar. Şirinler köyü burası. Sonra bakalım neler varmış. Hala gidiyoruz. Orada bir şeyler var. Sıralama var galiba. En zenginler diyor. Ama dört milyon diyor. Nasıl yaptılar bunu? Benim kaç liram var? yüz bin liram varmış arkadaşlar. yedi yüz bin liram falan vardı. Burada bizi biri takip ediyor. Elinde taş balta var. Bizim envanterimiz. O tamam, envanterimiz güzelmiş. Bununla zıplayabiliyoruz değil mi? Üf, mükemmel. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Oo, bu pixel art güzel olmuş. Adama geldim. Güzel adam, benim sandıklarım içi full mü? Oo, X P geldi. Bakalım paramız var mı? O adamda biri var. Sen kimsin? Big Dragon diyor. Uçuş belgesi diyor.
Burada şimdi anahtarlarım var benim bir sürü. Bunları alayım. Sonra biraz envanterimi boşaltayım. Hmm, yay diyor. Oha, bende yay varmış. Hem de büyülü V I P. Şöyle sonra başka. Tamam arkadaşlar, sıfırladım. Şimdi benim fly'ım vardı. Tamam, uçuşum açıldı. Biraz şuradan paramıza bakalım. Para arttıralım. Çünkü artık fakiriz. Şunları şöyle yere atayım. Bundan sonra sat der satarız. Şöyle atalım hepsini. Tamam, attık. Burada varmış azıcık. Buraya da attık. Burada da varmış. Buraya da attık. Şimdi bunları alalım. Satalım. Arkadaşlar sat dedim. Değişik bir şey geldi. Bu ne? Bloklar diyor. Ben blok satmayacağım. Tamam, buldum. Kaktüs diyelim. Hepsini sat diyelim ve dört bin yüz geldi. Yani yüz bin bir bir şeyler geldi arkadaşlar. Bizim şimdi şalkırımız vardı. Şalkırımızı buraya koyalım. Ha, bunu buraya kim koydu? Bunu buraya koyalım. Ve şu anahtarlarımızı açalım. Bu arada aşağıda şunlar vardı arkadaşlar. Bunları da arada bir topluyordum ben. Geldim arkadaşlar lobiye. Şimdi bunları açacağım. Olacak mı acaba? Nether bekçisi yıldız tozu diyor. Hayır, bu kasayı açmak için yıldız tozu gerekiyor diyor. Benimki zaten yıldız tozu. Hayır arkadaşlar, gitti bir sürü şey. Bu. Bu da olmuyor. Bu. Bu hiç olmuyor. V I P diyor. Hayır arkadaşlar. Anahtarlarımız gitti. Bunları birine kakalamamız lazım. Yoksa elimde patladı bunlar. Spawner diyor arkadaşlar. Spawner yapalım. Spawner yazdım. Basıyorum. Bu ne? Tavuk diyor. İnek diyor. Domuz diyor. yüz elli bin diyor. Bunlar benim paramı sıfırladı ama ben bunlardan nasıl alacağım şimdi? Bana paramı versinler. Anahtarlarım da patladı. En iyisi arkadaşlar bunları şuraya bir koyayım. Ve Berkay'ın adasına gideyim arkadaşlar. Onun kocaman böyle bir kaktüs farmı vardı. O kaktüs farmından alalım. Arkadaşımızın adası Berkay dedik arkadaşlar. Şimdi benim fly da gitti, doğru. Tamam, aldım fly'ımı ve gidelim. Berkay'ın böyle kocaman bir kaktüs farmı var. Daha ileriden gidiyor. Gitmiyormuş. Hayır, burayı yarım bırakmış. Bu da içinde varsa alabiliriz. Bakalım. Yokmuş. Kum varmış. Kum da bizde bolca var. Şimdi süzülerek gidelim oradan azıcık para alalım. Çünkü spawner almamız lazım. Spawner'la da para kasmamız lazım. Sonra işte zengin olmamız lazım arkadaşlar. Bu fırsat bir daha gelmez elimize.
Şöyle bakalım burada. Oo. Kaç sandık? iki sandık, üç sandık. Kaçtaydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sandık dolusu şey var arkadaşlar. Berkay'ın zengin çocuk. Bunların hepsini satsa ne kadar eder acaba? Satalım mı arkadaşlar? Hepsini satalım, durun. Hemen satalım arkadaşlar. Bir sandığı sattım. Diğerlerini de satacağım şimdi. Azıcık bırakacağım ama tamam, sattım. Buraya kadar geldim. Şöyle burayı da boşaltayım. Tamamdır. Burayı da boşalttım. Şimdi kaç kaldı? Azıcık şöyle gidelim. Burası bir, iki, üç, dört. Bir sandığı daha boşaltsam ona üç sandık yeter. Arkadaşlar tam yüz elli bin liram oldu. Şimdi bir tane şey alabiliriz. Ne alabiliriz? Şey alabiliriz arkadaşlar. Adı neydi onun? Adını unuttum. Ben buraya nasıl çıkacağım? Şey, tavuk alabiliriz. Ama tavuk ne ya? Şöyle bir golem falan olsaydı bari. Tavuk neymiş ki? Neyimize yarayacak? Tamam, Berkay'ın adasında azıcık sömürdük ama olsun. Başka sandıklarında falan anahtar lazım bize. Bir tane de anahtar açalım ya. Anahtar istiyorum ben. Azıcık anahtar kasayım ben. Bu arada arkadaşlar burası da lobi. Oyundan atınca böyle buraya geliyorsunuz. Burada da parkur yapabiliyorsunuz. Burada benim bug'ım var arkadaşlar. Uçabiliyorum ama uçunca aç, atıyor ben oyundan. O yüzden dikkat ediyorum arkadaşlar. Hile sanıyorlar beni. Şimdi servere girelim arkadaşlar. Sonra bir tane tavuk şeyi alalım spawner'ı, hem de iki tane. Sonra tavuk ticaretine atılırız. Şimdi ne diyor başka? üç adet spawner gelmiş. Başka görev gerek yok. Uçuş diyor. Sisteme eşyayı kullanıp ve uçuş belgeleri kasalara eklendi diyor. Kasa açmamız lazım. Ee, kasa, kasa, tamam, kesinlikle kasa açacağız. Tamam, anladık, kasa açacağız arkadaşlar. Hmm, tamam. Tamam, kasa açmamız lazım bizim. Arkadaşlar burada Big Dragon gördüm, kasa açtı ama yakalayamadım. Kasaların şekli değişik olmuş. Piksür piksür olmuş. Ya söyleyeceğim diyor, kesin iyi bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar oranımı iki yaptım. Sonra yukarı çıkalım, bir spawner alacağız, sonra yukarıya bir yer yapalım. Aa, uyumam lazım benim. Uyuyalım uyuyalım. Aşağı in. Bu arada arkadaşlar fakirim, fakir olduğum için yataklarım burada.
Burada uyuyorum, ne yapayım? Spawner yazdım arkadaşlar. Şimdi benim yüz elli bin diyor. İki tane, aa, iki tane şeyim oldu. Spawner'ım oldu. İki tane gerekiyordu bana. Bir tane geldi. Hayır. Nasıl olacak o? İki tane yazıyordu orada. Anlamadım. Şimdi hangi kazmam daha iyiydi benim? İpeksi diyor. Galiba asil C C kazmam daha iyi benim. Azıcık anahtar çıkartayım ben. Fast bire yak diyor. Azıcık anahtar çıkarmam lazım. Çıkmadı. Aa, elmas çıktı. Oyundan attı arkadaşlar herkese. Ya hayır, sandığım gitmiş. Sandığımı yedi pislik. Aa, spawner'ım da gitmiş. Ya ne oluyor? Bir tane daha alayım. Yeterli paran mı yok? Lan. Sonunda arkadaşlar bir tane anahtar çıkartabildim. Ama param gitti benim. Bütün param gitti. Kaktüs verim mi düştü demiş. Arkadaşlar her şeyim gitti. Param da gitti. Spawner'ımı da çaldılar. Bir tane anahtarım kaldı elimde. Fakir kaldık arkadaşlar. Lobiye geldim. Şimdi bir tane açalım bakalım. Hmm, loot ağırlığı diyor. Oha, otuz iki dedim. Bastım. Bir şey çıkıyor. Ne oluyor? Taş çıktı. Bu ne? Ne oluyor? Bu muydu yani? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Azıcık ben para kasayım. Oyunda azıcık düzelsin. O zaman spawner alalım arkadaşlar. Zenginliğe doğru azıcık ilerleyelim. Bu tarz önerdim için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.